Bu haberi izleyince artık püf demeyeceksiniz. Temizlik anlamına gelen bu kelime mikrop saçıyor. Malatya İnönü Üniversitesi Tıp Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Cengiz Yakıncı, püf demenin temizlik anlamına gelmediğini kaydederek püf dediğimiz anda mikroplar etrafa saçılıyor ve mikropsuz olan herhangi bir alan mikroplu hale geliyor dedi.
E, aerobik, anaerobik diyebileceğimiz birçok mikropları taşıyan bir bölge ve sindirim sisteminin dışı açılan bir bölgesi. E, bu bölgedeki e, mikropların bizim e, Türkiye'de çok yaygın olan bir alışkanlık nedeniyle etrafa saçılması mümkün.
Yakıncı püf demenin toplumda alışkanlık haline geldiğine dikkat çekerek bir doktor arkadaşının gözlemini de anlattı.
Püf dediğimiz anda mesela örneğin bu mikroplar etrafa saçılıyor ve mikropsuz olan bir herhangi bir e, alan mikroplu hale geliyor. Bunu, e, bizim e, doktor arkadaşlardan bir tanesi şöyle bir gözleme olmuş. E, tanınmış lokantalardan birisinde bu, bu e, bıçak ve çatalların konulduğu e, o temizlik göstergesi olan e, poşetleri açmak için ağzıyla içine üflüyor diyecek şekilde. Bunları açtıktan sonra çatal, bıçak ve kaşıkları bunun içine dolduruyor. Aslında içi hiç böyle bir şey yapmasa, uygulama yapmasa zaten içi normalde temiz.